Rize'de yine bir emekliyle birlikteyiz. Mensur Denizci. Tekel denizcilikten 2000 yılında emekli oldu. Emekli olduğunda o zamanki şartlarla bugünkü şartlar arasındaki farklar, yani emekli maaşın neydi bugün?
Tuz parası ben çıkaramayayım onları da şimdi yazılıyor herkesin şeyi yani.
Yani o zamanki emekli maaşın tahmini 7-8 çeyrek altın alır mıydı?
Alırdı.
7-8 çeyrek altın alırdı. Bugün sanırım emekli maaşı 3 tane çeyrek altın alıyor.
Bak şimdi diyemeyeyim onları da o kadar hani hatırlayamayayım onları da tabii o zaman alıyorduk şey, o işlere altından işim olmayınca bir şey diyemem onlara yani.
Peki bugün en düşük emekli maaşı kaç para olması gerek? Rize'de kiralar 20 lira en düşük.
Vallahi en düşük emekli maaşı 30 lira olması lazım. Kira, üç aile mesela, üç nüfuslu aile mesela kira veriyorsa nasıl geçinecek? 15 lira, 20 lira ev kirası.
2008 yılına kadar en düşük emekli maaşı 2 asgari ücretti. Bunun da bugünkü değeri 45 bin TL idi. Ancak 5510 sayılı yasayla bu olanak emeklilerden alınarak maalesef bugün emekli bu duruma düştü.
Sayın Cumhurbaşkanı'na da söyle de 2000 kulağına çukur şey et, duysun hani intibak yasamızı versin. Emekli yasamızın intibak yasamızı versin. 2000'de aldığım maaş geriye 90 97 alanlar bizi geç diye. İntibak yasamızı versin yani. Biz ondan bir şey istemiyoruz. Ben ondan intibak yasamızı versin yani. Kazanılan hakkımızı versin yani.
Oldu, teşekkürler.
Sağ olun.